Merhaba arkadaşlar. Tüm elit halimle karşınızdayım. Hoş geldiniz. Hiç sinirlenmiyorum. Gelin yavrum. İremiko.
Bir saniye.
Gel annem.
Sen isteyince değil yavrum, o isteyince.
Hı.
He, o isteyince olacak. Sen bir annene önüne
Bu fark ediyor mu? Oo, bir şeyler.
ne fark edecek Elif?
Hı. Ana, aha, işte.
Kızım doldurdun ya, bunu hepsini annen mi yiyecek?
He?
Hepsini annem mi yiyecek bunun?
Evet. Niye yemesin? Ne olacak karpuzdan?
Çok kızım.
Gözü kaldı. <laughs>
<laughs>
Ona gözlük tak sen. Gözlük tak. Engel olsun.
Yani ye. Ye, ben sonra gene koyarım sana.
Afiyet olsun kaynanacığım, ye.
Burada peynirin, ekmeğin. Orada boş tabak var. Vereyim mi?
Ben senin için diyorum kız.
O şimdi geriye kalan karpuzu da saklar.
Geriye kalan mı?
Gece kalkıp yemeyelim diye.
Kız yarısını ona yarısını bana doğradım işte.
Ana.
Sen de oradan oraya alma. Döküyorsun halılarıma. Hadi İrem gel.
Nereye döktüm ya?
Ya Allah bismillah. Bu suyun burada mı? Hmm.
Evet. Evet, bu akşam böyle karpuz peynir. Karpuz şeyden aldık ama güzel değilmiş.
Hı.
Aa.
Nereden aldık?
A101.
A101. Harca harca yetmez.
Tadına, tadına baktınız ha?
Tadı güzel.
Migros'ta aldık, güzeldi. Dur bakayım, şey fos fos. Biraz ortası. Hadi oturun Hakkı.
Elif 5 tane çatal koymuşsun yavrum, misafir mi gelecek?
Aa. Anam anam.
Görüyorsunuz değil mi? Hep anam anam baba diyen yok.
Yok.
<clears throat> Sana ne ben yiyeceğim?
Salamı ne koydun baba?
Sabahtan beri yediniz ya siz. Bırakın da bir de ben yiyeyim ya. Ekmek yiyeceğim ya sen.
Karpuz salam. Tövbeler tövbe.
Karpuz kavgası.
Yok yok yok. Ne ekmeği?
Sen.
Ben ekmek mi yiyorum karpuzla? Keşke tabak almadık.
Bu ne ya? Minnacık çatal vermişsin bana.
Şimdi
Bizimkiler de öyle.
annenize şey getirin, makarna çatalı getirin, o büyükler var yani.
Elin ne ya?
Çekiyor değil mi şimdi?
Ne?
Video çekiyor musun?
Ne olmuş?
Yok karpuzda ekmek mi yiyorum ben dedim de. Kameralara oynama.
Ben karpuzlu ekmek yiyorum mu kız? Hayattayım ben. Peynir yerim.
Sen.
Hı.
Karpuz ekmek mi?
Ben görmedim.
Yani.
Doğru söylüyorsun. Ekmek yiyorum.
Anneannen yer onunla.
Onu geçen gün gördük.
Bakın arkadaşlar.
Yarısını kopardım, bana da öyle.
Karpuzun yanında salam var.
Ben şu an kahvaltı yapıyorum ama.
Tövbeler. Ya bırak. Poğaça yedin.
Ay, Allah'ım yarabbim.
Allah işte kızım Allah.
Ne yaptı Allah?
Kafana odun mu vursun da?
Ne yaptı Allah?
Odun mu vursun kafana?
Allah'ın sabısı yoktur.
Evet öyle işte.
Ne yapar?
<laughs> Kafana vurur ağzına lokma düşer.
O aç var.
Anne.
Tadı güzelmiş ama değil mi anne?
Ay, çok, bana göre çok tatlı.
Ekmeğin önünde peynir var anne.
Yeme o zaman bak. Ben yerim.
Bırakacağım.
Tatsız karpuz mu var?
Yiyemem hepsini zaten.
Yeme ben yerim diyorum. Bırak. Al bütün anamızın.
Sabahleyin yerim kahvaltıda.
Çaya şeker şey yapıyorsun, nasıl şeker korkmuyorsun da karpuzdan mı?
Ana bu ne kız? Bu ne? Yemek mi yiyorum ben? Kocaman.
Nasıl kameralar oynuyorlar ikisi de.
Koca ekmek.
Hı.
Ay Elif Allah aşkına sus. Koca ekmek vermişsin.
Baban da kendine göbekleri koymuş.
Ha, kurnaz.
Al burada.
Ondan gitti kendisi hazırladı. Vay vay vay.
Dur size vereyim.
Şimdi anlaşıldı.
Bak göbek. Bak göbek. Hı.
Bak gibi.
Hı. Ay hakkınızı helal edin. Vallahi.
Ya da
Tamam bu da lüks mü dersiniz ama
atlayın gelin ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
süzme peynirle karpuza ben bayılıyorum arkadaşlar. Pomak usulü.
Ablan şimdi görmesin beni.
İnsan gibi yavrum.
Bu arada ben pomaklardanım. Pomağım yani. Söylemiş miydim daha önce bilmiyorum.
Elif.
Hmm.
Ablan görmesin beni.
Niye?
Akşam saati karpuz yiyorum diye.
Hmm. Hakkı nasıl peynirli karpuz?
Babacığım.
Beğenmedim.
Aa, süzmeyle.
Orası daha yakın sana ya.
Sen zaten bana çekmemişsin.
Kim?
Sen babanın tarafısın.
Ay Allah aşkına bir daha bana böyle çatal verme.
He.
Ablan da böyle yapıyorlar.
Kim demiş ekmek yenmez? Mis gibi de yeniyor.
Hı. Sana hiç bakmıyorum.
Hı. Bana bakmıyor mu? Değil misin? Hı.
Aa, nasıl mide var bunda ben bilmem.
Kim o?
Hüseyin. Ona bakmadan yiyorum yemeğimi. Bir elinde salam ekmek, bir karpuz, bir peynir.
Ne yapıyor ki? Görgüsüz.
Ne görgüsü, nasıl mide?
E adam...
Yarın da bir kangal sucuk alır, ısırır kavun.
Ana. Yok ya ya.
Aynıyım babamla.
Sen bunu dilimledin mi, bütün mü koydun Elif?
Ne?
<laughs> Bütün koydu bütün.
Bütün mü koydun?
Sen dilimlersin diye.
Ben aslında öyle seviyorum biliyor musun? Ay gibi böyle kesilecek, elime alıp patır patır yiyeceğim ama dışarıda. Her taraf batır evde.
Niye?
Saçmalamayın ya. Sonra yiyin be.
Ya ablaya. Boşver.
Ben bilmem.
Ben salam yemek için aldım.
Ben de gideceğim annemin yanına.
Annesi al şu kızın yanına.
Hiç bakamıyorum böyle tuhaf şeyler yerken ben.
Tuhaf şey yiyoruz bakın.
Hakkı yiyor mu?
Midem bulanıyor.
Midesi bulanıyor bak.
Ablam da yiyor.
Makarnaları, pilavları, şekerler bulmuş bir şeyler yaparlar. Hiç bakamam.
Allah Allah.
Biri de yumurtayı şeker koyardı. Kim hatırlamıyorum şu an. Ay ya Rabbim ya Resulallah.
Dayı. Dayın koyuyor.
Ay, ay, ay.
Şekerli yoğurt.
Şekerli yoğurt yiyorlar.
Onu da anneannen alıştırdı dayını. Bak.
Böyle bak damak tadı. Tuz veya şeker ayrı mesela algılıyor bu.
Abla bak bak.
Ya bizim damak tadımıza sana ne ya? Yemeğe baksana sen.
Denersen gayet de güzel.
Yani.
Denemediğin için.
Benim de değilsiniz.
Sen de bizimle değilsin.
Hı. Büyük tabii.
Benden değilsiniz.
Sen de bizden değilsin.
Kimdensiniz bilmem. Evet. Anam 3 kuruş devam ediyor. Anam heyecanlı yerinde. Şimdi 3 kuruşa devam ediyoruz arkadaşlar. Birazdan reklamlarda görüşmek üzere. İş bitti yapı paydos. Anam.
Allahu Ekber.
Aa, ne oluyor ya? Aa.
Dayanmam lazım.
Hayırdır inşallah.
Şimdi gideceğim birazdan.
Elif
Oho.
üstümü sen ezeceksin beni lan.
Oho. Sen de demişsin orada çamaşır katlarken yavrum. Yavrum.
Ne demişim?
Bu ne böyle kocaman kocaman kıyafetler?
E doğru.
Ya sen bana kilolu mu demek istiyorsun? Orada bir de kocaman kocaman kolum ağrıyor diyorsun.
Bakayım o parmağını var ya, o parmağını var ya.
Ne yaparsın?
Ha bir daha da bak nasıl ısırıyorum.
<laughs>
Tabii
Niye?
Nasıl adamın aslanın ağzına
Bakayım.
ağzımda iki tane diş var, o da gidecek.
sokmuş. <laughs> Aralattı, boşluktan çekerim ben onu.
Yok. Ben o dişleri burnunda zannettim senin.
Isıracakmış burnunu.
He.
Ben şey miyim be, yamyam mıyım?
Öyle ısıracağım diyorsun.
Adamın biri haberlerde böyle ağzına sokuyor, aslanı çekiyor. Ağzına sokuyor, çekiyor. Aslan bir kapmış anne parmağını.
Ne güzel yapmış.
<laughs>
Sinir etmiş hayvanı.
İyi olmuş. Keşke hepsini kopar.
Da cani misin nesin, günah be.
Parmaklarının hepsini koparsaydı.
Canım yakmış canım, oyun yapmış kendine olmuş.
Kızıyor hayvan. Önce şey yapıyor. Homurdanıyor aslan.
Kedi değil Ali o, aslan.
Büyük yedi.
Şimdi ben gidiyorum içeri. Saat kaç şu an?
Olmuş.
11.30.
11.30.
Evet.
Aa.
Aa, hala ayaktasın hala yani.
Gel gel ayaklarıma gel, sallayayım seni.
Hayret ben bugün.
Hüseyin de annemi uyutmaya çalışıyor Kemal Sunal gibi, Şaban gibi. Sonra kendisi uyuyor orada koltukta.
İrem sabah kalkamayacağım.
Kaynanamın da hiç uykusu gelmiyor diyor.
24 saat uyuyor karı.
<laughs> Televizyonda izlemiyorum diyor. He?
24 saat uyuyor.
Nerede uyuyorum be?
Gece uyuyor diyor, gündüz uyuyor.
Beni kendinle karıştırma.
Ay. Bugün kaç defa geldim ben buraya?
Ya ya ya.
Hakikaten bugün geldiğimizde yatıyordun. Sabah 8'de kalkmadım, kaçta kalktın?
Nereden geldiğinizde?
Gördüm da nereye gittiğimizi bile bilmiyorsun.
Dışarıdan.
Markete gittik geldik.
Hayır zaten anneannem bugün sabahları hiç uyumadı.
Nerede uyumadı canım?
Evet anne ben gece...
Senin arkandan uyuyor.
Tamam da
Hayır. Ha, o başka gece.
Görüyor musun sen gidince?
ben geceleri kalkıyorum veya sabahları anneannem uyanık oluyor.
Anne.
Bak bak şimdi. Bugün İrem evdeydi. Uyudu mu? O siz geldiğinizde daha yeni gitmişti içeri.
<laughs> Bozacının şahidi resmen.
Ya ya.
Bak akşam ben çocukların üstüne örtmeye geldim. Belki 10 defa geldim.
Hı.
Sen <laughs>
Ama nasıl bir horlama.
böyle yapıyorsun. <laughs>
Bir türlü
Hüseyin telefonu versene. Hüseyin beni <laughs> horlamamı çekmiş, Allah ceza vermesin. O gün de grip miyim neyim, burnum tıkanmış, burnum da
vitesi bir türlü çekemiyor.
O gün mü?
ötüyor.
Her gün öylesin sen.
Ne?
Her gün öylesin.
Kafam şey ya.
Ha, o gün griptim, bugün kafam şey ye.
Versene bu kim diyor. Horluyorsun horluyorsun diye hadi be dedim, sen kadar değil. Sonra diyorum ki yorgunluktan siz benim kadar çalışıyorsunuz mu?
Ya
Şu telefonu iste.
Hakkı, annene ver bakayım telefonu oğlum.
Sanki ben şey yapacağım.
WhatsApp'ta.
Bana diyor sana ses attım, dinledim mi dinlemedim dedim. Burada televizyon <laughs> seyrediyorum. Geldi kulağıma, bu ne diyorum böyle ötüyor. Vik vik o gene <laughs> burnum tıkanıkmış. <laughs> Vik vik ötüyorum.
yastığın düzgün değil. Ben bir gece duydum sesini böyle sanki seni boğuyorlar.
Anne hadi burada yastığı düzgün değil, içeride.
Onu bilemem.
Ya burada yatmışım, tamam mı?
Taramalı gibi.
Burada yatmışım da böyle.
Oh!
<laughs>
Bacağım ezildi.
Kafam da böyle gelmiş, böyle boynum. Yastık da bir alem. Al yastığını.
Evet bir ay.
Göbeğini sakla.
Göbeğine bak.
Heh.
Sakın göbeğine bak.
Şu babanın da antika telefonu. Tedavülden kalkacak artık.
O senin telefonun hatırlatmıyor.
Benimkine hep takan oraya.
Seninki yine iyice takoz. Bak şimdi. Mikrofona yaklaştırayım.
Duysun arkadaşlarım.
Acaba hangisi ama ses kaydı? Dur. Bunlardan hangisi?
Has, pam.
Dur dinletiyorum.
Sesini aç.
Dur. Yaklaşık o cızırtı yapıyor.
Bak bak boğuyorlar, boğuyorlar.
Sanki başka yerden hava kaçırıyormuş gibi bak.
Bir gün de Hüseyin'inkini çeksene.
Bak ne.
Ben böyle horlamam ya.
Boynu gıdısına iki kat oluyor.
Demek ki benim burnumda et var. Bak nefes alamıyorum.
Hayır böyle böyle oluyor kafan. Onda.
Her şey mananızı hazır ya.
Kızım bak şimdi bu çenen var ya.
He.
Göğsüne böyle geliyor. Ondan sonra tıkanıyorsun işte öyle.
Yo gayet de kafa arkadaydı.
Evet anne doğru söylüyorsun.
Gerçi
Yok be kafam mafam şey yapmış yamulmuş.
Yastığını düzelt, kafasını düzelt. Baktım başa ben al.
Utanmıyor beni şey yapmayıp bir de sesleri çekmiş.
Ben aldım başımı gittim artık çocukların yanına.
Kayıtlara çekmiş beni. Kayıt etmiş.
Böyle şey.
Baktım olacak gibi değil, uyuyamayacağım burada.
adam Hacivat gibi sabaha kadar uyumuyor ki.
Hiç.
Geziyor evin içinde.
Yılan yılan.
Hakkı da ona çekmiş. O da geziniyor öyle.
Hakkı yatak yatak geziyor.
He? Nasıldı o bir gece dikildi tepeme benim burada yatarken?
<laughs>
Ay.
Oğlumun finali gelmiş sonmuş çarşamba günü.
He, aman kim izledi? Ben onu bir iki bölüm izledim bıraktım daha saçmaladılar.
Bir tane kadın katil olan oğlunu şey yapıyor, kuyuya itiyor galiba.
Ben de.
Dur.
Benim adım ne? Benim adım Cemil. Hatırlıyor musun? Ne diyor? Cemil'i biliyor musun sen?
Yok.
Benim adım Cemil.
<clears throat> Bilmiyorum, tanıştırsana.
He? Bizimkilerde var diye be. O değil miydi o? Bizimkiler.
Şişe için sepet salam mı?
Benim adım Elif.
Hı.
Şimdi bu beni ses kaydına aldıysa ben adama neler yapmam.
Ne yaparsın?
Hem alttan çıkan <laughs> havayı dinletirim. Hem üstten verdiği havayı dinletirim.
Bak sen. Senin soyadın Havacı mı?
Telefonda depremler olur. Tamam mı? Ben de size dinleteceğim.
Ha şimdi anladım.
Ama jeton köşeli mi? <laughs>
Köşeli.
Aa.
Anacığım sen dinlemek ister misin?
Anne seninki de var.
Neyi?
Bakayım hanginizinki daha çok şey yapacak. Bakalım hangisi daha çok?
Hüseyin'in sesi.
<laughs> Hakkı horluyor diyor.
Hüseyin'in sesi çıkmıyor.
Anne ben babamla yatarken babam maşallah her şey valla.
Ya. Çocuk bile şey.
Bu gene ayaklı gazete.
Ama hiç kokmuyor.
Aa.
Allah cezanı vermesin.
Şey takmışlar filtre.
Değiştirmek ister misin? <laughs>
Karı var bana ne hacet?
Kaç kere kokluyor olmuyor.
Ay tövbe tövbe, kaç kere kokluyorum diyor, olmuyor diyor.
Aa.
Kokluyor.
Hiç de bir şey yok.
Tövbe yarabbim.
Ya.
Yok ki bir şey.
Yok bu çocukta var bir şey.
Bir de kokluyormuş.
Bende bir şey yok tabii ki canım.
Ay.
Bu çocukta bir eksiklik var doğuştan mı?
Ya bunda bir huy var. Çok pis bir huyu.
<laughs> Biliyorum, biliyorum.
Hakkı'nın. Şu kasıkları kaşınıyor, anlayın siz, kaşıyor. Sonra çaktırmadan elini kokluyor.
E tamam ne güzel işte.
<laughs> Kalçasını
Pislik.
<laughs>
kaşıyor. Çaktırmıyor şimdi. Elini kokluyor.
Yalan atma.
<laughs> Aa Hüseyin. Bak o lafı bana kullanma, çok kızarım.
Pis mi?
Yalan atma.
Pis miyim değil miyim diye bakıyor çocuk.
Hüseyin doğru mu yalan mı?
Doğru da çocuk kendi temizliğini şey ölçüyor.
Orasına burasını. Bir de çaktırmıyor. Şimdi ben böyle bakıyorum ya ona.
Denge.
Elini şöyle tutuyor, kafamı çevirdiğim anda ile kok.
Yalan atma.
<laughs>
Haydi son baskı.
Çok da abi.
Evet ben kaçenzi. Kendime kahve yapmaya gidiyorum. 3 kuruş başladı. Finale şeye doğru çağırın beni. Tamam mı? Anne.
Ben de kalkıyorum.
Kahve içeceğim.
Sen nereye gidiyorsun?
Git bana.
Karpuz kesecektik diyeceğim ama karpuzu kestik gitti.
Karpuzu kesin. Elif giderken onu al kapat ağzını.
Bahçeye mi ineceksin?
Nerede kaldı mı? Burada yok.
Var, var içinde. Hepsini yerim.
Yiyeceğim mi sabah? Ha.
Elif. Nereye gidiyorsun? Bahçeye mi iniyorsun?
Kim?
Annen.
Nereye gidiyor diyor.
Hiçbir yere uyuma.
<laughs> Hiçbir.
Uyuma mı?
Hadi bakalım.
Evet.
Evet.
Sen uyumazsın kız.
Gel.
Bak Çetin'i almışlar. Aa dövüyor. Evet arkadaşlar, ben bu arada videoları fıydırttırıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Anneciğim el salla.
Bay bay yap anne. Ey salla.
Nereye?
Ey, kameraya.
Ha. Ya sen yap.
Sen de salla.
Kolumu kaşıyorum ben.
<laughs>